Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün damak tadı challenge yapıyoruz. Daha doğrusu içecek challenge yapıyoruz. Kimin damak tadı daha iyi bugün onu netleştireceğiz arkadaşlar. Bir baktım en son üç sene önce çekmişiz biz bu videoyu Lina'nın kanalında. Hem de iki tane. Birisi yirmi altı milyon izlenmiş, birisi on beş milyon izlenmiş.
Vay.
İnanılmaz izlenme rekorları kırmış bizim bu videomuz. Bugün şöyle YouTube'da gezinirken karşıma çıktı. İnanamadım yani gördüğüme. Bir içeriğine baktım, hakikaten çok da eğlenceli geçmiş arkadaşlar. Hemen bugün bir tane daha çekelim istedik. Ama bu sefer üçümüz çekeceğiz. Bakalım Taner'in damak tadı nasıl, onu da keşfetmiş olacağız bugün.
Evet, biraz karışık benimki ama. <laughs> Ya zor oluyor birkaç tane tattıktan sonra.
Karışık derken? Ama bunları sen hazırladın ya, bence sen tadını bilmesen de şeklinden şemalinden anlar gibisin.
Valla numaraları falan hepsini siz yerleştirdiniz. Ben hiç görmedim.
Numaraları Lina yazdı, ben sadece yapıştırdım geçtim paketlenmiş haline.
Hangisini? Hangisini nereden bileyim? O kadar çok benzer şey var ki.
Bence bilirsin sen.
O da benim avantajım olsun. O kadar hazırladım.
İyi neyse ben de hazıra... Ya şu çok kocaman geliyor gözüme. Kaç numara bu? yirmi numara. yirmi geldiğinde şuradan alırız. Şöyle bir önümü bir açayım. Oh be.
Bence de.
Şimdi arkadaşlar içeceklerimizin hepsinde görmüş olduğunuz gibi numaralar var. Aynı numaraları buraya da yazdık. yirmi yedi tane içeceğimiz var. Sırasıyla herkes kendine gelen numarayı seçecek, tadacak. Oyunun sonunda da en çok artıyı alan kişi kazanmış oluyor.
Yani ben.
Bakacağız, orası belli olmaz.
Ben olabilirim.
Kim başlasın?
Ben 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 ben.
Taş kağıt makas yapalım.
Yok ben başlayayım.
Ben.
Ben başlayayım.
İyi hadi bakalım Lina, al.
Küçük, orta, büyük olsun.
Senden başlıyoruz.
Böyle karıştırabiliyorum, düşmesin.
Küçük orta büyük mü olacak? O zaman ortanca benim, arkasından ben seçeceğim.
Evet. yirmi. Ay!
yirmi. Oley!
<laughs>
Kurtulduk deveden. Bu ne ya böyle?
Onu ben biliyorum ne olduğunu.
Hadi şalgam, şalgam, şalgam.
Onun ben biliyorum ne olduğunu.
Bak gördünüz mü?
Çünkü bir tane büyük.
Daha ne olduğunu bilmeden anladı.
Şalgam gelmesin, nefret ediyorum.
İki tane şalgam var bu arada oyunun içinde. Lina gerçekten sevmiyor. Bir ara alışmıştı şalgama. Sonradan arayı açınca tekrardan nefret etti. Hadi acı şalgam.
Çok kötü kokuyor bu.
Bence bu şalgama benziyor.
Çok kötü kokuyor.
Şalgam mı?
Bence çok güzel bir şey. Ben çok seviyorum.
Ne, ne oldu? Şalgam, şalgam.
Hadi be.
Yok değil.
<laughs> Ne?
Ne tadı geliyor kızım?
Ne? Söylesene. Surata bak.
Domates gibi bir şey bu.
Domates gibi. <gasps> İnşallah odur. Ben nefret ediyorum domates suyundan. En sevmediğim içecek o.
Ben de çok severim.
Domates suyu diyorum.
Ben biliyorum.
Domates suyu.
Öh ne ya?
Ne ya?
Burada öhlük bir şey yok ki.
Domates suyuysa bu mimiklerin hepsi doğru bence. Taner nasıl seviyorsun bu domates suyunu?
Kesinlikle domates suyu.
İğrenç ya.
Domates suyu diyorum kesin.
Bakalım, bakalım.
Ve biliyor.
Açıyoruz.
Biliyor mu?
Evet.
Ben bilmiyordum.
Iy, kurtuldum.
Güzel.
Domates hastasıyım ama şu domates suyunun içeceğine hakikaten anlam veremiyorum.
Lina artı.
Çok kötü ya.
Lina artı koyalım.
Lina artı.
Harika.
Ih dedin, ıh dedin ama bak artıyı kaptın Lina'cığım.
Vallahi domates suyu artıyı kazandırdı sana.
Evet. Sıra bende.
Şalgam. Şalgam baba destekle şalgam.
<laughs> Şalgam.
Şalgam. Al
Altı.
<laughs> Biliyor.
Altıyı bulun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ay şurada şurada şu şu.
Şu. Tamam.
Oo, şalgama benziyor.
Evet bu. Dur. Gerçekten yok. Cam şişe. Şalgamlar cam şişede değildi.
Ha evet, plastik şişe.
Evet şalgam değil Linoş.
Bak bak nereden nereden kurdu bağlantıyı.
Dur bakalım.
Evet. Düşündü, düşünüyor.
Dur bildiğim bir şey. Kayısı mı şeftali mi ne bu be? <laughs> Rengine bakayım. <laughs> Şeftali diyorum. Ay o kadar sıcak ki içecekler tatları değişmiş.
E tabii kaplayana kadar so ısındı.
Şeftali diyorum, şeftali.
Bakalım.
Ne o?
Aman!
Portakal mı?
Portakal suyunu bilemedim.
<laughs>
Şaka gibi. Nasıl bilemedim ya?
Anne bir önceki videoda da bilememiştin.
Portakal suyunu.
Evet.
Şaka mısınız siz? Portakal suyu bilinmez mi?
Yine ağzının tadını değiştirme bence.
Ama portakal suyu gibi mi?
Evet.
Evet mi? Nasıl ya?
Portakal suyu zaten.
Bildiğin portakal suyu.
Üstünde yazıyor ya.
Evet, içtikten sonra şimdi portakal deyince anladım portakal olduğunu. Hakikaten sıcakta kalmış ve bunlar çok ısınmış. Tatları çok kötü.
Bir şey olmaz bakayım.
Ee, Rukiye eksi portakal suyunu bilemediysem hiçbirini bilemem.
Direkt portakal sıcaklıkla ne ilgisi var?
Hiçbirini bilemem. Evet Taner sıra sende. Eksiyle başladım ya.
Büyük.
Keşke domates bari bana gelseydi, bilirdim onu.
Hadi artı. Şuradan bir tane seçeyim, hiç fark etmez. on beş.
Tamam.
on beş. Buldum.
Şu bir.
Al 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 al.
Dur buldu.
Tamam.
Allah! Allah!
Devirdi.
Tamam akmadı, iyiyiz, gayet iyiyiz. Hii, taştı, asitli bir şey o. Tamam ellemeyin.
Oo. Tadı da yokmuş ya bunun.
Ne oldu?
Buldum ama tadını...
Söyle söyle, bir tane hakkımız var. İkinci bir hak yok. Ama ee, kutuyu bitirdin hadi be, bu kadar bekleyemeyiz.
Milkshake, çilekli, çilekli milkshake.
Çilekli milkshake dedi, bakalım.
Hadi inşallah.
Şişe yokluyor, bu şişeden <laughs> anlamaya çalışıyor.
Kefir de olabilir. Kefir değil mi? Ya kefir diyecektim.
Kefir. Aa şeftalili kefir, çilek.
Bir sen çok acele ettirdin ya. <laughs>
<laughs> Portakal suyuna bana gülüyordu, kefiri bilemedi. Isındığı için olabilir mi?
Yok.
Hele bana ne demeli yani?
Çilek tadı geldi bana ya.
Portakal suyu da bilinmez mi? Kefiri bilemedi Taner.
Seçiyorum.
<laughs> Komik ya.
Çilekli milkshake <laughs> diyor. Aç kızım aç.
Bir.
Bir.
Çok iyi şu.
Orası. Evet.
Al anne şunu.
Vereyim.
Bu.
Orası mı burası mı?
Bu bu.
Yok burasıymış burası.
Bu.
Orası mı?
Ha.
Bu bu. Al bakalım.
Ay.
Hadi hadi şalgam şalgam.
Çok garip bir şey.
Hadi şalgam.
Garip bir şey kokuyor.
Koklamayla olmuyor kızım. Boşa koklama yani.
<laughs>
Ya Allah aşkına.
Ne?
Evet, Fanta.
Fanta mı?
Bu ne ya? Hemen her şeyi biliyor.
Lina damak tadı vallahi bizden biliyor. Aa değil. <laughs> Pardon.
Ne?
Değil mi?
Değil.
Değil.
Aa değil.
Ne?
Ay biz bu oyunu çok iyi oynuyorduk. Bugün ne oldu? Arkadaşlar portakallı gazoz.
Aa, ondan Fanta'ya çok benziyor.
Evet ama Fanta dedi, sayamayız bunu.
Aa, sayamayız evet.
Sayamayız. Portakallı gazoz çıktı yani.
Gazoz.
Eksi canım. Bugün hiçbirimizin ağzının tadı ya yerinde değil.
Gerçekten bilemiyoruz ya.
Ya da ne oldu böyle anlamadım ki. Isındı bence bunlar, tatları değişti ya. Bir kefir portakal suyu bilinmez mi?
Hayır ya, ne alakası var?
İçecekleri aldık. Buzdolabında koyacak yer bulamadığımız için balkona koydum ben poşetiyle beraber. Tabii üstünden birkaç saat geçti. Bunlar da güneşin altında kalınca bayağı bir ısındılar ve lezzetleri değişti.
Yani ısındı, ısındı.
Değişti tatları. Bu sefer bileceğim ya, dur. Kendine gel Rukiye, içecek bu, saçmalama. Bilmem lazım. on altı. Burası yine cam şişe. <laughs>
Ya öf!
Cam olsun, bilemiyor ki ne fark eder.
Bu da ona çok benziyor. Bu da portakallı ya. Evet, onun tadının aynısı. Portakallı gazoz gibi bir şey.
Bir şey olmaz.
Portakal.
Net bir şey söyleyeceksin.
Portakal.
Tamam, portakal.
Portakal işte.
Portakal suyu.
Ha, portakallı bir şey.
Olmaz o bir şey işte.
Ya şuna ne dersin şimdi? Portakallı içecek dersin, bilirsin.
O zaman Fanta da dersin.
Buna da portakallı içecek diyorum. Portakallı içecek. Bir de başka bir şey çıkarmış. Hadi.
Ya değil.
Ne bu?
Değil, karışık.
Ay nar suyu. Ay inanmıyorum. Ay bir saniye. Vallahi bildim.
Karışık o, karışık olması lazım.
Karışık, içinde portakal da var. Hemen arkada.
Var ama olmaz ki ama.
Olur, ne demek, içinden bir tanesini bilmen yetiyor. Bir dakika.
İyi tamam, bize de sıra gelecek.
Zaten direkt nar suyu olsa ben o içecekten nefret ediyorum. Hiç güzel bir tadı yok. Kesin olarak bilirdim onu. Şurada nar yazıyor. Hemen şurada sarı olanda da portakal yazıyor şurada.
Tamam, inandık ya, <laughs> inandık.
Portakal ama görünmüyor orada.
Neyin ispatındasın?
Ispat etmem lazım. Gördünüz değil mi?
Tamam.
Artı, artı, artıyım. <laughs> Oley.
Anne eşitiz.
Ver bakalım.
Oley.
Ben de aroma tadını söyleyeceğim.
Eşitiz Lina'cığım.
Demek ki bilmiş oluyoruz o zaman.
E tabi, tabi canım, içinden bir tanesini söylemen yeterli.
Tamam, hemen seçtim.
Çünkü çok zor. Bir de özellikle alırken zor şeyleri seçtik. Hemen kolayca bilemeyelim diye.
yirmi bir.
yirmi bir. Şu yirmi bir Taner, buyur.
Bakalım.
Ayran.
Ayran mı? Beyaz bir şey gidiyordu.
Evet, kes, kesin ayran.
Ayran olabilir o.
Kesin.
Ay ayran.
Katıksız hem de.
Ayran.
Çak Lina.
Hmm.
<laughs> Hepimizin birer artısı ve birer eksisi oluştu.
Çak Linoş.
Evet, sıra Linoş'ta. Hadi bakalım Lina.
Ve biz eşit.
Evet, aç bakalım.
Lütfen bizden iki.
İki.
<laughs> Bir.
Lina bir bir çekiyor, bir iki canım benim.
Lütfen bizden korkmayın.
Sıradan gidiyor Lina.
Sıradan gidiyor. Al bakalım annem. Hadi.
Ne böyle?
Hadi Linoş.
Burnuna sokma, ağzına. <laughs> Pipeti burnuna değil ağzına alman lazım. Nasıl? Kötü mü? Bir daha bak. Şalgam. Kesin şalgam.
Değil değil anne, bu kadar küçük şalgam mı olur?
Evet, teneke kutu değil mi kızım? Kızım.
Ben bir kere milkshake içmiştim. Onun tadı çok kötüydü. Kesin bu milkshake.
Milkshake mi? Teneke milkshake.
Gerçekten milkshake.
Ya buradan siyah bir şey gidiyor. Milkshake <laughs> olması imkansız. Bir daha bak.
Gerçekten milkshake.
Arkadaşlar içecekler gerçekten ısındığı için hiçbir şey anlaşılmıyor.
Gazoz falan da olabilir asitli.
Mm-mm.
Söylemeyelim. Milkshake dedi, bakın şimdi ne çıkacak. Ben ucunu gördüm.
Tamam da aroması ne?
Çeri, vişne.
Aa.
Vişne suyu. Milkshake demişti, bilemedi.
Gazlı.
Vişneli gazlı içecek daha doğrusu.
Evet.
Vişne suyu demeyelim. Eksiği aldı yine Lina'cığım.
Ya ben neden korkuyorum biliyor musunuz? Şalgam gelecek diye konsantre olamıyorum.
Korkudan mı?
Evet.
Ay kıyamam ben sana. Zehir değil, şalgam çok sağlıklı bir şey.
Şalgam.
Çok güzel, evet.
Turşu suyu gibi düşün kızım.
Nereden bildi?
Şalgam.
Şalgam.
Bana gelince mitinge baş.
Şalgam.
Üç. Sıradan gidiyoruz. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Aynen. Üç de şudur. Teneke bir şey bu da. Hadi bakalım.
Teneke bir şey, hadi bakalım.
Teneke bir şey. Hadi Fanta kola. Onları bilirim. <laughs>
<laughs>
Evet bildim, kola.
Bakayım.
En kolayı çıktı ya.
Kola mı Pepsi mi? İkisinden birisi.
Evet.
Kola.
Evet bildim.
Ama buna basit şeyler çıkıyor ya.
Bildim. Sana ne oluyor? Ben çektim ya bunu. <laughs> Fırsattan istifade götürüyor Lina.
<laughs> Kola kavgası. Annene, annen artı aldı ha yalnız.
Oo, ikinci artıma geçtim.
Hmm.
Seç Taner.
Dört geliyormuş.
Hadi şalgam. Bilemeyeceği bir şey gelsin.
Dört gelir.
Harbi dörde benziyor.
Şalgamı bilir.
Yedi.
Yedi. Al yine vereyim.
Dur, şu, şu sanırım.
Al al al. Bu ne ya? Kağıt ıslanmış. Ne olduğu kabak gibi
Dört.
Baba, baba.
ortada. <laughs> Kabak gibi ortada, göstermeyeceğim.
Getir.
İç. Hadi bileme.
Kesin Fanta'dır.
Kızım değil. Sus. Ya niye söylüyorsun Lina?
<laughs> Fanta. <laughs> Direkt Fanta zaten ya.
Ya arkadaşlar ooo ıslanmış bu, üstünde Fanta olduğu bariz belli.
O da benim şansıma.
Bilebilir miydin?
Bilirdim.
Emin misin?
Kesin.
İkinci artısını da aldı Taner.
Öf ya.
Lina iki iki bir. Al bakalım.
Yine zor çıktı ama ondan biraz. Deminki zordu.
Hadi şalgam. Şalgam.
Beş.
Beş.
Lina ne yapıyorsun? bir, iki, üç, dört, beş. Hii, elime bakın.
Dört çıkmadı daha.
Gramofon kağıtlarının rengi çıkmış.
Bende de bakın. Aa, aa, aa.
Aa, bunun pipeti şurada.
Bu ne?
Lina hep düşük rakamları seçiyor.
Bir sallama.
Aa, vallahi şalgama benziyor şişesi.
Daha iyi bilirsin kızım.
Şalgama benziyor.
Artı alırsın.
Hadi acılı şalgam. Acılı şalgam.
Kötü bir şey kokuyor.
Burun deliğine sokma <laughs> diyorum sana şunu.
<laughs>
Kızım zaten içeceksin ya, koklamana gerek yok.
Kırmızı. Kırmızı gitti. Kırmızı.
Şalgam mı?
Şalgam mı?
<laughs> Acılı mı?
Yerim.
Acılı herhalde.
Acılı mı acısız mı onu bilmem lazım.
Ayı, ayı.
Kola içmek için numara yapmıyorsun değil mi?
Açıyorum.
Aç bakayım, acısızsa yazmam.
Harbi acılı.
Aa, acılı şalgam bildi. <laughs> Bak sana diyorum ki korktuğun şeylerin üstüne git. Korktun korktun bak bize gelmedi sana geldi, gördün mü?
Artıyı bildin, artıyı kaptın.
Artıyı kaptı ama hepimiz iki iki olduk.
Hadi Rukiye sende sıra.
Evet sıra bende.
Anne ya şu şalgamı bir çek de şu kurtar beni şu işkenceden.
Biri gitti.
İşkenceden. yirmi altı.
Şalgam.
Bana yine şişe geldi. <laughs>
Ağzını bozuyor. Ağzını bozma Rukiye.
Şiveps. Durun.
Hadi ya. Kolay demek ki.
Dur rengine bakayım. Hmm.
Ne şivepsi?
Sarı gidiyor pipetten. Şiveps. Şiveps sarı şiveps işte.
Yok ama iki tane birisi... Ha sarı şiveps.
Şiveps ya, sarı şiveps işte.
Tamam sarı.
Bilmişim.
Şansa bak, en basiti geldi ya.
Bilmişim. Bir artı daha aldım. Üçle öne geçtim. Biz bu oyuna ödül koymadık. beş bin lira istiyorum.
Yok artık.
Bak bu oyun gerçekten çok emek isteyen bir oyundu.
Öne geçti ya, beş bin lira diyor.
Bunları paketle, alışverişini yap, balkonda beklet, dolaba sığdır ama tekrar poşetle, numaralandır, numarayı yaz, diz et.
E biz ne yaptık?
beş bin lirayı hak etti. Bak elime de gramofon kağıdı yapıştı.
Bak benim de.
Bak benim de gramofon kaydı yapıştı.
beş bin lira. beş bin lira ödül istiyorum.
Tamam ya, beş bin lira ver.
Söz mü?
Söz.
Söz.
Şimdi önde ya, şimdi ben öne geçeyim de gör.
Lina'nın şimdi beş bin lirası yok ama Lina eğer sen de kaybedersen kumbaranı verirsin artık anneciğim.
Hı?
Hı?
Dört numara.
Evet.
Dört, dört.
Aa, garip bir şey. Ay çiğniyor ya, çiğniyor ya.
Bileme. Bileme. Bileme.
Bileme.
Bu sefer kefiri bildim.
Bileme.
Kefir mi?
Çi- çilekli.
Neyli kefir, neyli? Sadeli mi, çilekli mi?
Çilekli.
Emin misin?
Açın.
Meyveli kefir işte.
Meyveli değil. Neyli?
Sade değil.
Neyli?
Çilek dedim ya.
Sadece çilekli mi?
Çilek.
Sadece çilekli mi?
Karışık da olabilir ya.
Çilek mi var içinde? Tamam.
Orman meyveli de olabilir.
Oley bile!
Bildim bildim.
Frambuaz, frambuaz.
Bilemedi. Probiyotikli smoothie.
Nasıl yani kefirin aynısı.
Smoothie. Smoothie kefir değil.
Bak tadına inanmıyorsan.
Vallahi kefir değil.
Çilekli. Çilek var mı içinde?
Smoothie.
Bir dakika.
Çilek var da kefir değil.
Çilek aromasını bilince olmuyor muydu kızım?
Çilekli içecek diyecektin.
Aramasını bilmek.
Kefir dedin. Kefir dedin.
Çilekli içecek dedin.
Çilekli içecek deseydin kabul ederdim.
E tamam.
Kefir dedin. Onu asla saymam.
Ama bir baksana tadına.
Kefir başka bir şey. Bu smoothie.
Kefir değil mi?
Ne kefiri ya? Meyveli yoğurt gibi aynı. Ne kadar kötüymüş.
Aynı işte kefir.
Kefirle alakası bile yok. Eksi vallahi. Buna kesinlikle kabul edemem.
Bu haksızlık ya.
Kefir dedi.
Kendine araması bilince artı yazdı.
Kefir dedi ya smoothie'ye. Smoothie dediğin şey ne? Meyvelerin karışımı. Sen ne dedin? Kefir dedin. Kefir bambaşka bir şey.
Çilekli kefir.
Kabul olur mu mesela?
Çilekli kefir de bir nevi karışım smoothie işte.
Asla değil. Neresini karışım çilekli kefirin?
E tabi çilekli kefiri karıştırıyorum.
Kefirin mayası satılıyor ve mayalıyoruz. Ne karışımı? Eksi. Kocaman bir eksi hem de kefir dedi. Seç kızım. Ben öndeyim. Koruyorum öndeliğimi.
On iki.
on iki iyidir bir düzine. Hadi bakalım kızım. Bunu bilirsin annem. Bil kızım bunu bil.
Oh.
Bil annem.
<laughs> Kapıyı mı?
Ay şalgam.
Bu.
Bu mü?
Ne, neyli?
Kötü mü?
Ha, biraz şey var.
Beyaz şiveps mi?
Evet.
Beyaz şiveps yok ki.
Schweppes Tonic var.
Var mı?
Var var. Evet bildi sanki.
Beyaz şiveps.
Sanki bildi. Helal be Lina.
Açıyorum.
İç.
Ha, helal belina limonata.
Hadi be.
<laughs> Limonatayı hiç bilemiyoruz ya.
Kızım bu asitti değil ki.
Dikkat ettim bak bugün iki tane bu videoyu izledim bizim çektiğimiz. Hiç bilememişiz limonatayı. Hatta limonatayı nasıl bilemezsin Lina diye dalga geçtiğim videoda ben de bilememişim.
<laughs> Vay Linoş.
Şimdi yine bilemedi. Linoş eksi Linoş.
Tüh. Kaçırdın ya.
Gitti.
Kolaydı aslında.
Gitti. Evet çok basit şeyleri bilemiyoruz bazen. Neden biliyor musunuz? Zorunu arıyoruz. Zorunu arıyor.
Evet.
Bilmek için uğraşıyor. Yoksa sıradan öylesine içsen aa, bu limonata dersin. Altı mı dokuz mu?
Dokuz.
dokuz.
Demin altıyı çekmiştik.
Altıyı seçmiştik. dokuz.
dokuz.
dokuzu alayım.
Al.
Gene cam şişe.
Ben buldum.
Ben hep cam şişeden gidiyorum. Aşırı basit bir şey bilemedim.
İşte basitler daha çok zor biliniyor.
Ben.
Buldum. Gazoz. Gazoz bu. <laughs> Niğde mi, Uludağ mı bilemem ama gazoz.
Aramalıysa kaybedersin.
Aroma yok ya. Gazoz.
Tamam aç.
Gazoz aç bakalım.
Gazoz.
Beyaz çivi.
<laughs> Gazoz.
Gerçekten bildi. Kolay ki o.
Evet, aromasız.
Kolay.
Ya kolay. Kolaymış. En zorunu bildim vallahi. Rukiye dördüncü artısını aldı. Canlarım.
Tüh ya.
Ay yıkıldı.
on üç. Hadi on üç. Seni bileceğim.
on üçü de çok severim.
Şu.
Nereden onu bildin? Hadi.
Hey, önüne arkasına bakıp durma.
Numarasına baktım ya.
Akıttığı yerlerden adını okumaya çalışıyorsun gibi geliyor.
Kesinlikle.
Ay Taner, of gurme
Kesinlikle.
Tonik.
gibi.
Tonik.
Sanki yemek tadına bakıyor.
Schweppes tonik.
Gördü kesin.
Vallahi görmedim. Tonik tadı direkt.
Schweppes Tonic. Sanki iç, içti de yani. Schweppes Tonic kesin bir yerlerinde bir numara koydu bu ya, ben biliyorum.
Yo, içtim daha önce. Ya şimdi hileci mi dedin?
Hileci dedim.
Demin bildiğimi yazmadın oraya.
Hileci dedim. Dedim.
Hileci sensin.
Hileci. <laughs> Taner artı.
Bildiğim şeyi yazmadın. Çilekli içeceği bildim yaz.
Taner artı aldı.
Evet, üç oldum.
Gitti. Linoş sen de.
Hadi Linoş, senden atak bekliyorum.
yirmi yedi.
O en sondaki.
yirmi beş, yirmi yedi, evet kızım.
Hadi bakalım kızım.
Bunu bilmem lazım.
Bence de.
Evet bir bil bakalım.
Karpuzlu Fusti Fusti. I love Fusti Fusti.
Kesin mi? Kesin mi?
Karpuzlu veri, evet doğru.
Açıyorum. Bilemedi. Lipton.
Ama karpuzlu, karpuzlu, karpuzlu.
Karpuzlu.
Fişti, Lipton aynı ikisi.
Aynen. Fuisti derken soğuk çay değil mi o da? Bu da soğuk çay.
He, soğuk çay.
Karpuzlu soğuk çay. Karpuz ve naneliymiş. Ama bildi vallahi, bravo. Bir güncelleme yapalım. Taner üç artı, Lina üç artı, Rukiye dört artı ile hala önde, öndeliğini koruyor.
Evet, şimdi göreceğiz. Daha zorları duruyor yani.
Evet. Birinciliğimi koruyorum arkadaşlar.
Çek bakalım numaranı.
Sıra bende mi?
<laughs>
Şunu alıyorum. on dört. Yine cam şişe ya. Bu kadar olur ya. Hep bana geliyor.
Bak.
Yemin ediyorum berbat. Nar suyu. Kesin. <laughs> Gerçekten iğrenç ya.
Narın neresi iğrenç ya?
Ya bir içer misiniz?
Ne var ya? Hepsini içerim ya.
Lina bir içer misin? İç.
Nar ya.
Çek. Nasıl? Şimdi beğenmediği halde güzel der. Sırf bana tersliğini söylemek için.
Çok ekşi.
Çok kötü.
Bir de ılınmış ya.
Rukiye artı. Beşinci artımı aldım.
Wow.
Geliyor beş bin lira. <laughs> Evet Taner. Hadi bileme Taner.
Keşke içmeseydim onları. Ağzım bozdu.
Salep. Salep.
yirmi dört. Hmm.
O ne?
Kahve.
Neyli kahve?
Nescafe'li.
Sütlü mü, orijinal mi, fındıklı mı, fıstıklı mı, ne?
Sütlü kahve. Soğuk kahveler var ya.
Soğuk kahve mi? Nescafe mi?
Evet.
Nescafe.
Ya Nescafe soğuk kahve işte.
Bir şeyleri caydırmaya çalışıyorum ama olmadı.
Allah'tan kolay gel <laughs> kolay geldi.
<laughs> Evet Taner dört.
Evet, dört. Yakalayacağım Rukiye seni.
Allah. Linoş.
Seni yakalayacağım.
Görürsün.
Görürsünüz gününüzü.
Hadi bir tanem.
Şimdi çekiyorum.
Sekiz. Al kızım.
Hı. Hı. Bu çok güzelmiş böyle.
Neymiş?
Zorlar sona kaldı işte.
Hadi söyle bir şey anneciğim. Bilemiyorsan bilemedim de. Eksini al. Ya da at bir şey kafadan. Bir şansın olur.
Bence at bir şey. O çünkü zor. Senin hiç içmediğin. Daha önce hiç tatmadın.
Nereden biliyorsun ya? Bu paketlerken bildiğiniz kafaya yazmış her şeyi.
Ben tahmin ettim. Tahmin ettim, tahmin ettim.
Hadi Lina.
Karpuzlu kirazlı bir şey.
Karpuzlu, kirazlı. İkisinden birisi çıkarsa ikisini de kabul edeceğim.
Aha, malt. Malt içecek.
Maltana da...
Ama ben hiç içmemiştim.
Ay enerji içeceği hiç içmedi ki gerçekten de.
Evet.
Artı.
Kıyamam, eksi.
Ne?
<laughs> Niye? Ya da Lina'ya bir tane yaz ya. Ne var?
Anne.
Olmaz,
Ama
Ama hiç
olmaz.
anne ben hayatımda hiç içmedim ki.
bilmediği bir tat.
Ne olur. Ama ama karpuzlu ve kirazlı içeceğe benziyor.
Bence de.
Ben bunu çok
Benzemez.
Benziyor, benziyor çok.
benziyor.
Sen de kabul et.
İyi hadi koyduk bir tane artı.
Ama olmaz ki, bu oyunun kuralına
Olur olur.
Ya
aykırı bir şey.
Hayır.
ama anne çok benziyor. Ben bunu çok içiyordum film izlerken.
Ama adil değil ki, çocuk bilmediği bir tadı
Bunu mu içiyordun?
Evet.
sorarsan ne söyleyebilir?
İçiyordun bunu.
Hayır o değil. Ona benzer çok güzel bir içeceğim vardı gazozundan içiyordum.
Neyse, hiç hayatı boyunca tadına bakmadığı için, zaten bu yaştakilere de yasak olduğu için enerji içeceği, evet.
Evet, enerji içeceği içmeyin. Kimse içmesin.
Kalbi çok zorlayan bir şey. O yüzden artıyı verdik Lina'ya. Nasıl olsa geriden geliyor kızım, hadi bakalım.
Hayırdır?
Sıra sende.
Arkası benden mi? Aa, kesin bilmem lazım bunu, kesin.
Bilmem.
on dokuz alayım. Kesin o da cam şişe.
Buyurun. Cam. Hep de cam.
Vallahi bütün camlar bana geliyor.
Şanslı.
Şanslı.
Yo bana da geliyor.
Cam olunca ne oluyor ki? Demin plastikti nar.
Eyvah, zor bir şey. Ne zoru?
Karım. <laughs>
Hindistan cevizi kokuyor.
Oh, hadi be, şansa bak ya.
Vallahi Hindistan cevizi kokuyor.
Bakayım.
Misler gibi koktu yudumu alınca.
Aa.
Kokonatlı. Kokonat.
Bileme yeter.
Bildim vallahi.
Bir.
Vallahi bildim.
O malt içeceğinin Hindistan cevizlisi ya.
Hindistan cevizli maltana. Oo, margarina. Kullata millata karamata. <laughs>
Uydur Rukiye, salla. <laughs>
Öyle kemal tamara magarina.
Şuna bak, sadece birini bilememiş.
Oh margarina.
Margarina. Sadece bir tane bilememişim. O da ne? Portakal suyu. <laughs>
<laughs> Vallahi silme çekecek.
Gel tagi gel tagi gire magarina.
Hadi Taner bileme, bileme.
yirmi üç, yirmi
iki, dört,
En büyük
beş,
altı.
margarina.
yirmi üç.
Allah! Taner dört, ben altı. Bilememesi lazım.
Kafe latte.
Ay vallahi kahverengi bir şeyler gidiyordu. Kafe latte olabilir.
Kafe latte.
Ha, Coco mocha.
Bilemedi, bilemedi, bilemedi.
Kahve, kahve yavrum.
Kahve, kahve.
Tam soğuk kahve.
Ne soğuk kahvesi? Beyaz çikolatalı. Bilemedin, bilemedin.
White Coco Mocha diyor
Ay çok güzel.
<laughs> Ne diyor, ne diyor?
ya. Ne çikolatası? Coco Mocha.
Koko moko diyormuş. Beşinciyi aldım ben ama altıyım. Hala birinciliğimi koruyorum.
Bir kaybetmedi ki öne geçelim.
Linoş.
Yine annenin
On yedi.
on yedi.
kaybetmesi lazım.
beş bin liramı alacağım Taner'den arkadaşlar.
Oh.
Bir şılap alayım. <gasps> Şuradaki artıya bir tane şılap.
Şılap ne? <laughs> Öpücük desene.
Öptün ya.
Ama şılaplatarak öpüyorum ya, ona çok kızıyor.
Oh.
Ben de şılapsız öpemiyorum.
<laughs>
Tamam hadi. Ney bu söyle.
Evet, bildin mi?
Dur bilemiyorum.
Hadi. Çok bilindik ama bir o kadar da zor bir koku. <laughs>
Bekle dur, tam ağ dilimin ucunda.
Şişe bitti, hala dilinin ucunda.
Üzümlü şişe. Üzümlü bir şey.
Üzümlü şişe.
Vay, var öyle bir
Üzümlü.
Üzümlü şişe mi?
şey. Harbi bildi.
Ay vallahi bildi.
Süper çak.
Kızım nasıl bildin? Çak. Üzüm suyu. <laughs> Üzüm suyu bildi.
Vay be.
Beş, beş, altı, on bir.
on dört.
Şalgam.
Şansa bak, ona niye gitti ya?
<laughs> Açmadan artımı koyuyorum, kesin şalgam.
Bize gelseydi.
Yedi yıldızım var.
Sayıyor. Az önce altıydı ya.
Yıldız diyorum, artım var.
<laughs> Tamam şalgam ya.
Oley! Kurtuldun kızım şalgamdan.
Ver ver ver. Oyunu biz kaybettik kızım. Bilsek, bilsek de Rukiye'yi geçemeyiz artık.
Kesin. Kes. Hayır, bilsen geçebilirsin. Bak daha bir sürü içecek var.
Hayır. Üç tane var.
Bir, iki, üç, dört tane var.
On.
On.
Milkshake.
Milkshake'miş.
Çikolatalı olabilir.
Aç bakayım kızım. Milkshake.
Fıstık fıstık ha şimdi dilimin ucuna geldi. Milkshake fıstıklı. Ne e, su.
Al kızım al. Üç tane kaldı. Şunları şöyle getirelim. Şu pis akıntılı şeyden bir kurtulamadık ya. Çek yirmi ikiyi. yirmi beş.
yirmi beş.
Ne?
Muzlu süt.
Muzlu süt mü?
Vay.
Ne çabuk bildi ya.
Hemen bilir o.
Muzlu süt.
En sevdiği.
Evet.
Dur biraz daha içeyim.
Oo Lina bir, iki, üç, dört, beş, altı. Linoş ben bilemezsem vallahi beni geçebiliyorsunuz. Beraberliğe kalır. Sıra kimde?
Sen de.
Ha ben de.
Sen bilirsen biz kaybettik.
Hii, kesin bilmem lazım. on sekiz. Ay bu Fanta kutusuna benziyor. Kutu. Fanta çıkmış mıydı?
Evet.
Çıkmış mıydı? Aferin, teşekkür ederim söylediğin için.
Niye söylüyorsun kızım?
<laughs>
Hadi.
Çok zor. Yemin ediyorum çok zor. Bunu bilemem.
Tabii. Bilemem.
Hii, bunlar da oldu altı. Bir tanesi bilirse yandım.
Çekmeye gerek yok onu. Evet söyler misin? Bu arada kaynatma.
<laughs> Ne bu ya? Bir yerlerden akıntı, sızıntı yok mu ya?
Eksi yazar mısın kendine?
Tamam bırak. İki şey arasındayım. Ya şeftali ya kayısı.
Heh, tamam.
Ne bu ya?
Kesin yanılır.
beş bin lira bana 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 bana.
Yandım mı? Ne bu?
beş bin lira bana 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 bana.
Kesin yanılır.
beş bin lira bana bana bana.
Bir de renge bir daha bakayım arkadaşlar.
Yaz eksiği.
Son, son turum bir saniye.
Son çek. Tamam bitti senin bununla işin.
Mm-mm. Bir saniye son kez. Ya size gelince elli kere içildi.
Söyle. Dört oldu ama Rukiye.
Ne yapalım, beş olsun. Sonuncu diyorum ya.
Tamam son. Son bu.
Giden şey kırmızı mı, ne renk bir bak.
Bakayım. Beyaz.
Kırmızı.
Kırmızı.
Tamam.
O zaman vişne diyorum, vişne.
Be ya baba söyle.
Vişne mi? <laughs> Allah'ım ne olur vişne.
Vallahi sekizinci de vallahi hiç ne ya.
Ne olur. Ne? Oo!
On kere baktı. Niye söyledin?
Vallahi renginden bildim. Renginden bildim. O kırmızıyı görmeseydim.
Aslında bu sayma. Sen iki kere hile yapmış oldun ha. Bir bana yaptın hile.
İyi ki de ne yaptım? Ne yaptım?
Orada kefir dedim, çilekli dedim.
Ne yaptım?
Eksi yazdı.
Hadi oradan.
Çileği bildim.
Bak artı yazsaydım yine yetişemiyordun. Hiç konuşma.
Gene yetişemiyoruz. Bu da bana kaldı en son.
O da sana kaldı.
Bu ne ki böyle?
Bak bakayım ha.
Yok.
Oku oku.
Ben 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 ben.
İyi oku.
Ben.
Akmış ya.
Ben,
Görüntüsü
Bana kaldı.
ben görmedim.
çıkıyor diye okuyor.
Bak yemin ederim ben görmedim.
Ben hiç bilmiyorum. Neymiş? Maltana. Al.
Dur ben bilmiyorum.
Yazıyor. Neyle onu bilin.
Elmalı.
Armut
Arkadaşlar.
Elma.
armut.
Armutmuş. İkisi de bilemedi.
Aa.
Armutluymuş.
İki fark atarak arkadaşlar.
Hileyle hurdayla kazandı.
Burada gurme Rukiye Çetinkaya farkını ortaya koydu. Damak tadın, damağının zekası ortaya çıkmış oldu arkadaşlar.
Allah Allah.
Damak zekası diye bir şey var.
Biz de fena değiliz. Altışar tane de biz bildik değil mi babacığım?
Damak beyni diye bir şey var bak. Damağın dibindeki şey beyin oluyor.
O koku alma, tat alma.
Tamam, onun toplamına beyin diyebiliriz kısaca. Evet canım, sen kumbaranı boşalt, sen de beş bin lirayı getir.
Kartı vereyim.
Bakayım toplamda kaç liram olacak.
Kartı verebilirim.
İkiniz birleşin verin.
Benim beş bin liram yok.
Kartı alırsam sonuna kadar kullanırım. Nakitimi getir, ben nakit istiyorum. Hadi Linoş yaklaş.
Tamam videoyu kapatalım da vereyim.
Tamam, Linoş yaklaş.
Aa, babam verecek, benim işim yok.
Tamam ben Lina'nın adına da veriyorum.
Öyle mi? Ay Lina çak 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 çak.
Yapma. Yapma.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Aa.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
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 Civcik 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 civcik.